Hizmet-İş Sakarya Şubesi'nin 5. olağan kongresi 14 Aralık Cumartesi günü saat 13'te Seçkin Otel'de yapılacak. Hizmet İş Sakarya Şube Başkanı Mesut Gökdemir'in yeni döneme aday olduğu kongreye HAK İŞ Konfederasyonu ve Hizmet İş Genel Başkanı Mahmut Arslan'ın da katılacağı öğrenildi. Tek liste halinde yapılacak kongrede başkanlığa yeniden aday olan Gökdemir, "Tüm üyelerimizi cumartesi günü yapılacak kongremize bekliyoruz." diye konuştu.
1300 üyemize burada hizmet veriyoruz. 52 tane temsilci arkadaşımızla hizmet vermeye devam ediyoruz. İnşallah göreve geldiğimizden beri 5 tane toplu iş sözleşmesi tamamladık. Bunlardan en büyüğü Sakarya Büyükşehir Belediyesi toplu iş sözleşmesiydi. Masada bitirdik. Güzel bir sözleşme oldu. İşçi arkadaşlarımız da yapmış olduğumuz toplu iş sözleşmesinden gayet memnunlar. İnşallah önümüzdeki cumartesi, yani 14 Aralık 2013'te de 5. Olağan Genel Kurulumuzu gerçekleştireceğiz. 135 delegasyon arkadaşımızla beraber genel kurulumuzu gerçekleştireceğiz. Genel kurulumuza HAK İŞ Konfederasyonu Genel Başkanımız ve Hizmet İş Sendikası Genel Başkanımız Mahmut Arslan Bey de katılacaklar. Onurlandıracaklardır kongremizi. Kongremize tüm işçi arkadaşlarımızı aynı zamanda davet ediyoruz. Sakarya'mıza ve işçi arkadaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.